Merhaba arkadaşım, size MINI One otomobilinden bahsetmek istiyorum. MINI, birçok İngiliz markası gibi, tartışmalı bir marka. Birçok İngiliz markası gibi B M W ile bağlantıları var. MINI, B M W tarafından tamamen satın alınmıştı, dolayısıyla tipik bir Alman otomobili olarak değerlendirilebilir. Bu arabanın sağlamlığı da tipik Alman mı? MINI küçük bir B segmenti hatchback'tir, ancak segmentli değildir. Rakiplerine kıyasla çok daha pahalıydı ve günlük kullanım dışında başka amaçlara da hizmet ediyordu. Ailenin ikinci, üçüncü arabasıydı, daha çok bir oyuncaktı ve hala öyle. Kadınların hayranlığı sayesinde büyük bir üne kavuştu. Ancak, en çok kullanımıyla takdir ediliyor. Gizemli R elli tanımı, Van ve Cooper versiyonları için bir nokta altı motorlu Van'ın model kodudur. Süperşarjlı Cooper S'in farklı bir ismi var, R elli üç. Bu arada R elli iki bin altıya kadar üretildi ve bu arada, Haziran iki bin dörtte araç bir makyajdan geçti. Tamponlar ve ışıklar değiştirildi ve içerideki malzemelerin kalitesi iyileştirildi ve gösterge paneli biraz değiştirildi. Ayrıca bir başka şanzıman tedarikçisi de seçildi. iki bin dört yılının ortalarından itibaren M I N I'ler Getrag şanzımanla donatılmaya başlandı. Motorlar MINI, bu otomobilin ilk neslinde dört farklı tahrik ünitesi sunmuştu. Temel olanlar doğal emişli bir nokta altı litrelik motorlardı. Bu üniteler Chrysler ve Rover arasındaki işbirliğinin sonucuydu ve adları Tritec'ti. Motorlar kökenlerine rağmen günlük sürüş için oldukça başarılı ve yeterince dinamikler. Yarışçılar için süperşarjlı motorlar hazırlanmıştır, ancak viraj almayı bilen birinin daha fazla güce ihtiyacı olmayacaktır. Tritec'in temel modeli doksan H P, daha güçlü olanı ise yüz on altı H P güç üretiyor. Aslında sadece kontrol yazılımında farklılık gösteriyorlar, dolayısıyla doksan beygir gücündeki versiyon, tercihen İngiltere'den uygun çipi satın alarak daha yüksek güç için kolayca ayarlanabilir. Cooper S için ayrılan daha güçlü versiyonlar da hemen hemen aynı motorlara sahip, ancak piston başına yağ püskürtme gibi birkaç değişiklik var, dolayısıyla yüz on altı H P'lik bir Cooper satın alıp, üzerine bir de kompresör ekleyerek Cooper S elde etmenin yeterli olacağı doğru değildir. Temel motorlar, makul sürüş koşulları altında kabul edilebilir yakıt tüketim sınırları içerisindedir. Maalesef bu araca ilk temasta bunu kestirmek zor, dolayısıyla gerçek yakıt tüketimi dokuz ila on bir L, yüz kilometre civarında. yüz kilometre bölü saniye hıza on ila on bir saniye civarında ulaşabildiği düşünüldüğünde bu yine de iyi bir sonuç. Cooper versiyonu yakıt açısından daha tasarruflu değil, ancak performans açısından da önemli bir iyileşme sağlamıyor. Tasarruf etmek isteyenler için ilginç bir seçenek ise bir nokta dört litre hacimli ve yetmiş beş ila doksan H P güç aralığındaki Toyota motorlu MINI One D'nin dizel versiyonu. İlginç bir diğer gerçek ise, eğer biri toplam işletme maliyetlerinin daha düşük olmasını bekliyorsa, Toyota motorunun en iyi seçenek olmadığıdır.
Ne bozuldu? M I N I'de pek çok parça bozulur. Genel olarak bakıldığında, herkesin farkında olmadığı, nispeten güvenilmez bir otomobil. Sebebi basit, düşük kilometre. M I N I sahibi olan kişilerin genellikle daha uzun mesafeler kat etmek için kullandıkları ikinci bir arabaları daha vardır. M I N I ara sıra, hatta günlük kullanımda bile, yalnızca kısa mesafelerde kullanılıyor. Bu aracı kullanan birçok kişi, aracın nadiren arızalandığını iddia ediyor. Ancak arızaları sayar ve kilometreye bölerseniz sonuç şaşırtıcı olabilir. Daha da kötüsü, M I N I'ler sıklıkla ufak arıza sorunlarıyla karşılaşıyor ve bu da özellikle elektrik aksamında kullanımı zorlaştırıyor. Ciddi kazalar da yaşanıyor. En pahalı onarımlardan biri de makyaj öncesi Midland Gears şanzımanının arızalanmasıydı. Bunlar kırılgan yapılardır, yağ sızıntılarına karşı hassastırlar ve yağ eksikliğine karşı hassastırlar. Ne yazık ki Avrupa'da B M W servisi çok pahalı, bu nedenle birçok M I N I'ye hiç servis verilmiyor. Ayrıca vites değiştirme sorunları çoğu zaman başka yerlerden kaynaklanmaktadır. Aşınmış debriyaj veya hasarlı motor bağlantıları sorunların nedenlerini aramaya buradan başlamalısınız. Debriyaj pek dayanıklı değil, özellikle de M I N I'lerin çoğu şehir içinde kullanıldığından. Arıza zamanında giderilmezse şanzıman arızalanabilir. Kullanıcılar için kötü haber ise acil durum Midland Gears şanzımanı ile rafine Getrag'ın birbirinin yerine kullanılamayacak olması. Bir diğer sık karşılaşılan arıza ise elektrikli direksiyon sisteminin arızalanmasıdır. Bu durum iki şekilde ortaya çıkar, hidrolik direksiyon sürekli çalışır veya hiç çalışmaz. M I N I'de hassas elektronikler var, sigorta kutusu maalesef kir ve neme karşı hassastır ve bunun sonuçları herkesçe bilinmektedir. Ancak, arızalı elektronik aksamlar kaza geçiren bir M I N I'nin tipik bir belirtisidir. Ne yazık ki çoğu zaman parçaları çok pahalı olduğu ve yedek parçası bulunmadığı için tek tek üretiliyorlar. Tenekeci elektrikle uğraşmak istemiyor ve her şeyi yapıştırıp satıyor. Eğer böyle bir örnekle karşılaşırsanız ki bu hiç de kolay değildir, bir elektrikli otomobil, tavrınıza bağlı olarak en iyi dostunuz veya düşmanınız olabilir. Yaygın arızalardan biri arka silecek motorunun arızalanmasıdır. Uyarı ışıklarının yanması da birçok M I N I kullanıcısının günlük hayatında karşılaştığı bir durumdur. Zor hayatın bir askıya alınması vardır. Dayanıklıdır, ancak tasarlanmadığı yollarda zorluk çeker. Neyse ki oldukça dayanıklı, arkadaki ise çok yavaş aşınıyor. Ancak arka aksın her bir parçasını bulmak sorun olabilir ve yetkili servise gitmeniz gerektiğinde sıkıntı ortaya çıkar. Eğer agresif sürüşü seviyorsanız, frenlerinizi de sık sık değiştirmeye hazırlıklı olmanız gerekir. Motorlar fena değil ama yağ kaçakları var. Ayrıca karterin etrafında da yağ kaçakları var, bu nedenle bu sıvının seviyesinin sık sık kontrol edilmesi önerilir. Satın almadan önce bunu doğrulamakta fayda var. Çünkü birçok kişi aracının yağının az olduğunun farkında değil.
Nem saldırısından sonra motor tekleme eğilimi gösterir ve arızanın ateşlemede aranması gerekir. Motor performans sorunlarının çoğu yakıt sisteminin kirlenmesinden kaynaklanır. MINI One korozyona karşı iyi bir şekilde korunmuştur. Sadece egzoz sisteminde veya aracın girintilerinde bulunabilir. Elbette bu durum kaza sonucu hasar gören araçlar için geçerli değil. Kapıları açıp kapatırken ön camların eğilmesini sağlayan sistem bozuldu. Bu durum kapının etrafında sızıntılara ve olmaması gereken yerlerde korozyona neden olabilir. İşletme maliyetleri yüksektir ve konu maliyetlerin kendisi bile değil, aracın değerinin bu maliyetlere oranıdır. Ne yazık ki, bu kadar kullanışsız bir araba için MINI her bakımdan pahalı. Nispeten çok yakıt tüketir, ancak arızalanma olasılığı daha yüksek olduğundan gaza dönüştürmeye değmez. Özellikle de aracın uzun mesafeler kat etmesi gerekmiyorsa. Değer mi? Eğer hem eşsiz, hem güzel, hem de eğlence amaçlı bir araba arıyorsanız, o zaman kesinlikle alın. Alman, Fransız veya Japon otomobillerine göre daha yüksek işletme maliyetlerine hazırlıklı olmanız gerekiyor. Öte yandan, bir kızı tavlamanın en iyi yolu güzel bir MINI ile yola çıkmaktır. Aslında bir MINI satın almak pek mantıklı değil. Çünkü beş bin dolara bu segmentte daha ucuz ve çok daha kullanışlı arabalar satın alabilirsiniz. Ancak hiçbiri MINI kadar şık değil, hatta giriş seviyesi One modeli bile. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim, kanala abone olmayı ve videomu derecelendirmeyi unutmayın. Bu arabada benim bahsetmediğim herhangi bir sorun biliyorsanız lütfen yorumlara yazın. Güzel haberler var. Şimdi kullanılmış bir araba satın almayı planlıyorsanız veya sizinki hakkında daha fazla bilgi edinin. Artık YouTube ve Google'ın her yerinde bilgi aramanıza gerek yok. Sizin için her şeyi tek bir yerde topladık. Carmi Pro sitesinde. Her türlü bilgiyi burada bulabilirsiniz. Hangi kırılmalar ve hangi kilometrede? Motor, vites kutusu ve süspansiyon sorunları. Kullanılmış bir araba satın alırken hangi konfigürasyonlarla uğraşmamak ve nasıl para kaybetmemek daha iyidir. Bütün bunları web sitesinde öğreneceksiniz. Carmi Pro.